Abdullah Büyük, İhlaslı Mü'min'in Vakit Algısı.
Müslüman cemaati ayakta tutan unsurlardan ilki ihlas ve samimiyettir. İhlas hem toplumsal olarak Müslümanların ayakta kalmasını sağlar hem de namaz gibi ferdi ibadetleri ayakta tutar. İhlas yalnız Cenab-ı Allah'la kulu arasında geçen değil, anne babaya itaat gibi diğer insanları ilgilendiren emir ve ibadetlerde de bulunmalıdır. Yine bir ihtiyaç sahibine sadaka veren ve bu işini ihlaslı yapan bir müminle samimi olmayan bir müminin bu ibadetlerini kıyasladığımızda zahiri aynı olan amelin ne kadar değiştiğini fark ederiz. Zira ihlaslı bir şekilde bu ibadeti ifa eden kişinin muhatabına saygılı davranıp ona olan hitabından kalbinden merhamet edip şefkat duymasına kadar her muamelesi bambaşka olacaktır. İhlası bir sonraki adımdaysa ibadet özelliği taşımayan tüm mübah işlerimizde bulunması elzem bir unsur olarak görürüz. Mümin konuşmasından okumasına, selam vermesine, araba kullanmasına ve zamanı değerlendirmesine kadar her türlü günlük işlerinde de ihlaslı olmalıdır. Bu sayede o arabasına astığı dualarla yahut dini kullanarak değil, onu bizzat yaşayarak Cenab-ı Allah'tan yardım talep etmiştir ve neticesinde de ilahi yardımın muhatabı olacaktır. Çünkü arabaya binerken, kontağı çevirirken dilindeki besmelesi ve duası onun Allah'tan muhafaza istemesi, her anında onun izniyle hareket ettiğini itiraf etmesidir. İhlaslı mümin, binek olarak kullandığı hayvanına özen gösteren peygamberleri örnek alarak günümüzde bu hayvanların yerini alan araçlara bu gözle bakar ve arabasında geçirdiği vakitleri dahi lehine çevirip ahirette onlardan istifade eder. Kulluğun zübdesini teşkil eden namazda Müslüman cemaatin ayakta kalmasını sağlayan temel unsurlar arasındadır. İlk vazifesi ihlası hayatına hakim kılmak olan mümin, namazlarını bu hasletten mahrum bırakırsa geriye ahirette yüzüne savrulacak dış görünüşten ibaret hareketlerden öte bir şey kalmayacaktır. Zamanı bereketlendiren, planlayan ve programlayan namaz ihlaslı olmalıdır. İhlastan yoksun namazın zamanımıza verebileceği hiçbir katkı yoktur. Kur'an-ı Kerim'de her defasında ısrarla namaz kılınız değil de namazı ikame ediniz, yani onu ayağa kaldırınız, samimiyetiyle, ihlasıyla, huşusuyla, rükûuyla, secdesiyle ayağa kaldırınız, layıkıyla yapınız buyuran Rabbimiz, namaz ibadetiyle kullarından ne istediğini anlatmaktadır. Çünkü namazı ikame etme, onu ayağa kaldırma emrini yerine getirdiğimiz an, muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar ayeti kerimesinde işaret edilen görevi ve vazifesiyle tüm hayatımızı kuşatıverecektir.
Yani namazın bizi kötülük ve günahlardan, hayasızlıktan alıkoyabilmesi için gerekli olan şart bizim onu ikame etmemizdir. İkame edilmeyen ihlas ve huşudan uzak olan namazlarımızın da pek tabii bizimle günahlar arasında bir kalkan olmasını bekleyemeyiz. Namazına kalktığın vakit dünyaya veda edenin namazı gibi namaz kıl buyuran ve bunu cemaatte safları sıklaştırdıkları sırada tekbir almadan evvel sürekli söyleyen Efendimiz bu çağrısını her namaz kılacak olan mümin için yenilemektedir. O halde bizler de bu çağrıya kulak vermeli ve namazlarımıza ehemmiyet göstermeliyiz. Namaz kılmadan evvel bulunduğumuz ortamın şartlarını namaza hazır hale getirmeliyiz. Örneğin aklımızı meşgul edecek olan telefonumuzu sessize almalı, namaz vakitlerimizi yalnızca Allah'a tahsis etmeliyiz. Şuara suresinde namaz kılan kuluna özel nazar edeceğini beyan eden ve namaza bu denli önem veren Yüce Allah'a karşı özensiz, samimiyetsiz namazlar mümin kula katiyen yakışmaz. Bazen günleri uzatan, bazen kısaltan Allah, kullarına gece ve gündüzüyle zamanı kullanmayı Müzzemmil ve Müddessir sureleriyle bizzat öğretmektedir. Bunların yanında kış mevsimi uzun geceleriyle hiçbir farz ibadetin olmadığı, uyanmanın Allah'ın çağrısına gönüllü bir icabet isteğinden dolayı gerçekleştiği, teheccüd ve gece kıyamlarını düzenli hale getirmek için de eşsiz bir fırsattır. Bu uzun gecelerin sunduğu fırsatı değerlendirir, gece kıyamını düzenli hale getirir ve bir kez onun tadını alırsak, geceler kısalsa da mevsimler değişse de ömür boyu bırakamayacağımız bir adet haline gelecektir. Allah her peygamberde belli bir şeye karşı şiddetli bir istek yaratmıştır. Benimse en çok hoşlandığım şey gece ibadetidir buyuran bir peygamberin ümmeti olarak bizler, Allah adına şiddetle istediğimiz şeyin ne olduğu hususunu düşünmek durumundayız. Pek tabii onun ümmeti olarak ona tabi olmalı, gece ibadetini hem de normal değil, şiddetli bir arzuyla istemeliyiz. Bu arzu ve istek muhabbetle cem olduğundaysa gece ve gündüz yapılacak kulluğun o müthiş tadı elde edilecek, geceler gündüzlerden, gündüzler de gecelerden beslenecektir. Zira geceyle gündüzün arasındaki sıkı irtibatta herhangi bir kopukluk yaşayan, yani gündüz sosyal hayatta göstermesi gerekli olan kulluğu yerine getiremeyen insanlardan, gece Rabbi ile baş başa kalacağı anı özlemle gözlemesi beklenemez. O halde bu konuda ümmetinden ümitli olan, hasreten kış mevsimi geldiğinde onlardan beklentisi büyük olan Peygamber Efendimizin beklentilerini boşa çıkarmamalı, akşamlarımızı TV karşısında heba etmemeliyiz. Akşam eve gelen bir baba ekranları takip etmekten bırakın gece ibadetini ev halkına dahi vakit ayırmıyor. Çocuklarıyla ilgilenmiyorsa varın yüklendiği vebali siz hesap edin.
Peygamber Efendimizin hayat mücadelesini okumak ve hatta bu konuda hasreten çocuklara hazırlamaları için ödevler vermek ve onlardan dinlemek, böylece kış boyu belki her akşam sadece yarım saat ayırarak tüm peygamberlerin tevhid mücadelelerini ailecek okumak ve tahlil etmek, kış akşamlarını değerlendirmek için en güzel alternatiflerden biri olacaktır. Yine kış akşamlarında en az bir sayfa Kur'an-ı Kerim okunmalı, bu kıraat gerekirse ailenin her ferdi tarafından sırayla ve yüksek sesle gerçekleştirilmeli. Böylece evin bir mektep haline gelmesi için ilk adım atılmış olmalıdır. Böyle bir alışkanlık evin Kur'an ehli evler zümresine dahil olmasının yanında çocukların da heyecan duymalarına, belki ömürleri boyunca unutamayacakları bir tecrübe yaşamalarına vesile olacaktır. Bu gibi ailecek yapılacak faaliyetler TV ekranları karşısında saatlerin öldürülmesinin önüne geçecek ve ev halkının birlikte olduğu ortak zamanlarında kaliteli hale gelmesini sağlayacaktır. Bu ortak zamanları aileyi ayırmada gösterilmesi gereken hassasiyeti de gece ibadet etmek için Hazreti Ayşe'den izin isteyen Efendimiz'den bizzat öğrenmekteyiz. Aile fertlerinin tamamı Suriye'den gelen kardeşlerimize imkanlarına göre küçük hediyeler almalı, STK'lar aracılığıyla veya bizzat takdim etmeli, bu yolla çocuklara muhacirlerle paylaşma ve kardeşlik ahlakı öğretilmelidir. Tüm bunlara ilaveten yaz kış farklı nimetlerle sofralarımızı donatan Allah'ın kışın hasreten C vitamini yüksek olarak lütfettiği besinleri sık sık tüketmelerini de tüm takipçilerimize tavsiye ediyorum. Özetle kış mevsimi mümin için yoğun bir kulluk ve manevi canlılığa vesile olmaktadır. Birçok canlının uykuya yattığı dönemde mümin uyanıklığı ve diriliğiyle dikkat çekmektedir. Yani müminin dirilişi kış mevsiminde kendini gösterecektir. Tüm mevsimleriyle, gece ve gündüzüyle Rabbimizin en önemli nimeti olan vakiti, ihlas ve samimiyetle ikame edeceğimiz namazlarımızla bereketlendirmek ve Rabbimize kullukla geçirmek duasıyla.